Ikea demişsiniz de arkadaşlar, ben şimdi size başımızdan gelen bir olayı anlatayım. Kusura bakmayın, burnumu çekiyorum, burnum akıyor şu an. Geçen gün Sedat'la Malof'a gittik. Sedat'a mont alacağız diye. Sonra işte Zara'ya girdik. Mont falan bakıyoruz. Ama Sedat nasıl gergin, nasıl gergin. Böyle insanlar bakıyor, tanıyor falan, böyle çok şey oluyor hani, böyle utanıyor, rahat edemiyor. Ondan sonra ben diyorum ki hani sakin ol, relax, hani bir şey yok, mont giyeceksin, alacaksın ve çıkacağız hani satın alıp. Sonra rahat edemedim. Yok dedi güzelim dedi, işte dedi online'dan alırız dedi. Ya da dedi hani ben sonra gelir bakarım falan filan, işte başka yerden bakarız. Ben de dedim ki alalım hani gelmişken giydin, baktın, beğendik de. Yok dedi biz çıkalım dedi, şey yaparız dedi, işte başka zaman alırız dedi. Ben de bir sinirlendim o gün, işte eve geldik tamam mı? Ama nasıl sinirleniyorum? Çünkü alıp geleceğiz, anladın mı? Bu zor bir şey değil yani. Montu giydin. Çok geriliyor dışarıda. Gerçekten hala çok geriliyor. Neyse sonra işte ben geçen Eylül'le çıktığımda Zara'ya gittim. Çünkü baktım bunun mont alacağı yok. Ondan sonra AVM'lere giremiyor zaten. Rahat edemiyor çünkü. Bilmiyorum neden rahat edemiyor. Utanıyor mu, sıkılıyor mu, ne yapıyor? Rahat hareket edemiyor arkadaşlar. Düşünsenize herkes sizi tanıyor ve yani sizde de olur. Bende de oluyor bu arada arada. Hani yargılamak için söylemiyorum. Çünkü bende de arada oluyor böyle. Özellikle yemek yerken, şu gözüm bir tık daha az olmuş. Özellikle dışarıda yemek yerken insanlar beni tanıyınca ben çok geriliyorum. Çünkü hani yemek yerken ağzım yüzüm şey olacak, işte acaba kötü görünür müyüm, nasıl görünürüm diye bende de oluyor. Ya da hani aynen resmimizi çekiyorlar falan. O yüzden ben de işte geçen Eylül'le gittiğimizde attım ona resmini en son. Dedim ki bunu alıyorum sana. Ondan sonra o da al dedi ama değişim fişi al, hani beğenmezsek ya da olmazsa değiştiririz dedi. Allah'tan da beğendi montu. Ay burnum. Çünkü zevkli bir insanım yani, niye beğenmesin? Öyle yani, ufak bir anıydı bu da, size anlattım. Hangi renk? Siyah. Öyle. Utanıyor, gerçekten utanıyor hala. Ben de utanıyorum. Ama bir de şimdi Ikea yazmışsınız. Ikea çok kalabalık oluyor. Ikea'ya yani Sedat'la gidemeyiz şu an. Çok gerilir. Deri mont olan mı? Aynen böyle deri gibi. Tam deri değil ama deri gibi. Çok güzel bir mont. Bayağı da yakıştı bence Sedat'a. YouTube videomuz geldi. Ankara vlog. Bu hafta ne çekeriz bilmiyoruz. Bakalım. Belki bir Bolu'ya kar oynamaya gideriz. Onu vlog çekeriz. Kartopu savaşı diye. Çünkü ben artık duran şeyler çekmek istemiyorum.
Sedat şu an yayında mı? Rezil olduk. Fırtık ne fırtığı? Rezil olduk. Ne yapıyorsun?
İyi güzelim, ara ara girip seni izliyorum.
Şeyi anlattım. Duydun mu AVM hikayemizi?
Yok, şimdi ona denk gelemedim ya. Hangi hikaye?
Sana mont almaya gitmiştik. Sonra sen çok gerilmiştin. AVM'yi terk etmiştik ya onu.
Güzelim, iyi yapmışsın.
Onu anlattım.
<laughs> Nereden aklına geldi anladın?
Ikea vlog falan yazlar. Ben dedim ki ne hikayesi? Sedat'la da AVM'de rahat gezemiyoruz. Ikea'da nasıl gezelim dedim.
Ya arkadaşlar tamam abi, tamam da insanlar da yani sürekli bir ne bileyim ekstra geriyorlar beni ya insanlar öyle.
Ya normal bu arada. Ben de yemek yerken şey oluyorum mesela.
Bir dakika dur bir saniye.
Haklı ama hep çekiyorlar. Evet.
Şu an sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ya şöyle, normalde gerilmiyorum da bazen senleyken ekstra gerilebiliyorum ya.
Hmm, anlıyorum canım.
Ya anladım, biri ülkede boş beleş adam da çok, anladın mı? O yüzden ben de biraz senleyken hassas oluyorum yani.
Hmm. <laughs> Ya sus.
Aynen.
Makyajım nasıl olmuş?
Güzel olmuş güzelim.
Herkes demiş ki ilk bölüm Elif'ine dönmüşsün.
Neyden dolayı? Makyajdan dolayı mı? Anlamadım ki.
Evet, makyajdan dolayı.
Bu göz altlarına sürdüğün şeyden dolayı da olabilir bence.
Aynen.
Güzel olmuş ama yani her zamanki halin değil mi zaten?
Değil tabii ki de.
Sen makyajı da iyi yapıyorsun. Makyajsız da zaten güzelsin.
Hmm.
<laughs> Hmm,
Neyse.
hmm.
Neyse. Öyle işte. Ben Sedat'la küsüm arkadaşlar. Yani şu an buna bakmayın. Sedat'la konuşmuyorum yani sabahtan beri. O yüzden sen konuşmak istiyorsan konuşabilirsin insanlarla.
Hmm. Sen saçını da yapacaktın herhalde. Yaptın mı?
Saçımı yayında yapmayacağım.
Arada yap böyle ya. Bence istiyorlar seni görmek makyaj yaparken. Ne? Ne bakarız mı diyecektin? O mimik ifadesini yaptın çünkü.
Bakarız. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben birazdan çıkacağım işte. Evdeyim.
İyi.
Biri de şey yazmış bak, TikTok çek yazmış. TikTok çekebilirsin. Hazır makyajın da var.
Ben görüyorum çık zaten.
<laughs> Bak burada yap diyorlar.
Görüyorum.
İyi tamam peki.
İyi.
Bu şey var ya, Instagram'da abone ol muhabbeti var ya.
Evet.
Mesela onu aktif edip sadece oradakilere özel yayın açabiliyor musun?
Bilmiyorum. Story'de oluyor galiba o.
Arkadaşlar oluyor mu öyle bir şey? Hayır yazıyorlar, olmuyormuş.
Oluyor, olmuyor, oluyor, olmuyor. Bilen birisine soralım.
Bence arada yap makyaj videosu bize güzel olur yani. Bir şey yayını yani. Ne oldu ya Allah Allah.
Hiç.
Tamam yani arada küsüşebiliriz. Ki en son sen bana bayağı bir sayfa yazmışsın yani nutuk çekmişsin.
Evet.
Ben de tamam eyvallah dedim, haklısın dedim yani.
<laughs> Ama neden yazdım? Anladın mı sen neden öyle bir şeyler yazdığımı?
Tamam tamam ben an
Ben senin bildiğini düşündüğüm için.
tamam ben de bunu bildiğim için haklısın, doğru söylüyorsun dedim.
E biliyorsun da niye uygulamaya geçerken yapamıyorsun?
Yani işte bazen insanoğlu kafada bitiriyor ama
<laughs> Nasıl bitiyor? Sana 100 kere söylediğim bir şey.
i- i- icraatte olmuyor.
Ama artık söylemeyeceğim yani. Kendi bildiğini yapıyorsan demek ki kendin için iyi olan o.
E güzelim, ben de bazı konularda sana 100 kere söylüyorum ona bakarsan. Sonra diyorum ki demek ki zamanı var.
Ben seni dikkate alıyorum.
Kendi bir şekilde zamanla halledecek diyorum yani.
Ben seni dikkate alıyorum farkındaysan.
Ben de seni dikkate alıyorum.
Almıyorsun canım. Alsaydın o yazdığım şeyler olmazdı.
Bak şimdi biz burada konuştuk, 40 tane teori üretecekler ya.
Üretsinler ne yapayım.
Öyle yani. Artık senin iyiliğini düşünmeyeceğim.
Diyorsun.
Evet.
Vay be.
Sen kendin biliyorsan en iyisini biliyorsundur zaten. En iyisini yaparsın.
Aa, bir sitem mi geldi acaba burada? Bir cümlede.
Yok.
Arkadaşlar çıksanız 2 dakika biz bir açık açık konuşalım.
Çok sinirlendirdin ama beni. Acayip.
Arada ilişkiye renk katar.
Peki.
İyi ben öpüyorum o zaman.
Tamam, ben de kapatacağım zaten.
İyi tamam, WhatsApp'tan konuşuruz.
Bakarız, WhatsApp'a girer miyim bilmiyorum.
Nasıl yani?
Bugün hiç WhatsApp'a girmek istemiyor canım.
Allah Allah. Tam FaceTime ararım.
Bakarız.
İyi tamam, ajandana bak o zaman. Müsaitlik <laughs> var mı bugün?
Tamam, bakarım.
Ona göre şey yaparız.
Sabah ne oldu biliyor musun? Müsaitlik zoruna deyince aklıma geldi. Sabah ben uyudum yani ikinci kere.
Aha.
Benim 11 gibi falan telefonum çaldı, tamam mı? 11 gibi mi? 11.30 gibi mi ne? Ben bir İngilizce kursuna dün gece bir şey, mail bir şey atmıştım. İşte bana geri döneceklerdi. Beni aradılar, işte Elif Hanım'la mı görüşüyoruz dediler. Ben de böyle yaptım. Yok hayır, Elif Hanım burada yok dedim. <laughs> Nerede peki dediler.
Hı.
Ben de dedim ki bilmiyorum işte sizi aratırım ben Elif Hanım falan dedim. Kapattım sonra.
<laughs>
Uykum vardı. O an konuşmak istemedim. Bilmiyorum, öyle söyledim.
E arasaydın bir daha o zaman.
Fırsatım olmadı, bakalım.
E, tamam benim için de konuştun değil mi?
Çünkü
Çünkü beraber çalışacağız yani.
bu başka bir kurs. Ben dün satın aldım ya bir tanesini. Biz ondan çalışıyoruz.
E, tamam hatırlıyorum onu.
Ha, İsmini söyleme burada. O diğerini başka bir tane aradı beni. Ben birkaçına böyle mail atmıştım. Diğeri aradı beni. Ben de artık onu satın alacağım. Gene gerek yok ona.
Hangisi ya ama baksaydık keşke ya.
Güzel bu. Ben bayağı araştırdım.
İyi tamam şeylerimiz de gelecek zaten defterlerimiz.
Senin defterini yırtacağım.
Hayır öyle bir şey yok. Ben artık inek öğrenci olmaya karar verdim.
Yırtacağım, senin kalemlerini de koparacağım.
Hayır ben inek öğrenciyim. Öyle bir şey yapamazsın.
Görürsün.
Artık defter ve kalem benim hayatımdaki en önemli şey. O yüzden onlar benim ayrılmaz, yani ayrılamazlar yanımdan.
Hmm. Göreceğim seni not tutarken.
Öyle bir şey yaparsam ben de senin defterlerini yırtarım görürsün. Uyurken alır götürürüm hepsini. Haberin olsun.
<laughs> Yırt.
Sen ne yazacaksın o zaman?
Bir daha yazarım.
Defter yok. Nereye yazacaksın?
Yeni defterler alırım.
İyi peki.
<laughs> İyi tamam hadi konuşuruz.
Tamam, ben şey yapacağım. Konuşuruz. Müsaitlik durumunuz varsa hanımefendi ona göre bir şey yaparız yani.
Bakarız hayatım.
Hayatım derken <laughs> ağız alışkanlığı galiba.
Pardon. Bakarız.
İyi peki. Tamam.
Görüşürüz.
İyi, görüşürüz o zaman.
Bye.
Öpüyorum.
Hoşça kal.
Öpüyorum.
<laughs> Tamam ne yapayım? Öp, <laughs> öpme mi diyeyim? Ben de öpüyorum ama çok minik bir öpücük.
İyi tamam. Peki öyle olsun.
İyi.
İyi, o zaman görüşürüz. Ben çıkmayı bilmiyorum. Beni atar mısınız yani?
Zevkle.
Vay be.
Nasıl atacağım ha? Zevkle atıyorum şu an seni. Evet arkadaşlar.